Hı.
Biliyor musun? Yarın annemlerin evlenme yıl dönümü.
Ne güzel.
Babam gelince onu hatırlatmam lazım.
Neyi hatırlatman lazım? Evlilik yıl dönümünü mü? Aa, onu kendisinin hatırlaması lazım.
Hmm. Öyle ama öyle olmuyor işte.
Ay Nazlı, işte hep evlilikten. Bak görüyor musun? Bu kadar önemli bir şey unutulur mu ya?
Unutulmaz tabii. Annem de çok üzülüyor biliyor musun?
Üzülüyordur tabii.
Şey diyeyim diyorum yani babam gelince. Böyle annemi yemeğe falan çıkart falan diyeyim diyorum ama... Yani şimdi icat çıkarma falan diye kükreyecek diye de çok korkuyorum yani.
Ay, benim tanıdığım Fehmi amca kızar kesin.
Ya.
Tabii canım.
Abi ne oldu?
Ne olacak ya bu? Kulüp başkanlığını aldık başıma gel... Başıma gelen en güzel şey kulüp başkanlığı. Formalar yolda geliyor. Ayakkabılar tamam. Takımın moral çok iyi. Biz liderliğe hazırız. Bütün maçları alırız.
Ahmet ya, bir şey soracağım. Takım başkanı olmak için şöyle yani biraz para falan gerekmiyor mu?
Bu işler için para değil, yürek gerekir. Yürek.
Yürek mi? Ne yapıyorsun sen? Sakatatçı falan mı açıyorsun?
Yürek dediysek tavuk yüreği değil tabii ki. İnsan yüreği. İnanmış bir kalp önüne çıkan her engeli aşar.
Vay abicim sen bayağı kendini kaptırmışsın yani.
Beni bilirsin Nazlı. Hep kalbimin sesini dinlerim. Kalbim nereye git derse oraya giderim ve bugüne kadar hiç yanılmadım. Ne oldu fırfır gel.
Ahmet abi ya, patates baskıma yardım eder misin? Kesemiyorum da.
Oğlum bu işler için Ergun abine gideceksin. Bana gelmeyeceksin ki. Nasıl kesemiyorsun ya?
Güzel olmuyor Ahmet abi. Lütfen yardım eder misin?
Ya koskoca kulüp başkanına gelen teklife bak. Patatesimi kesmeme yardım ederiz. Kulüp başkanı olmak kolay değil oğlum. Gel hallederiz.
Sağ ol Ahmet abi.
Sen de sağ ol. Gel. Çıkar ayakkabını hadi. Bana bak, ne şekli yapmak istiyorsun sen?
Vallahi bilmiyorum Ahmet abi.
Ben biliyorum. Gel.
Abi ne yapıyorsun? Çok merak ettik.
Bence 20. yüzyılın en büyük sanat eserlerinden biri çıkmak üzere Nazlı.
Ahmet abi.
Tamam be oğlum ya. Tamam yapıyoruz işte. Getirmişsin kaya gibi bir tane patates. Rahat rahat oyulmuyor ki.
Bence Michelangelo bile heykellerini yaratırken bu kadar uğraşmamıştır.
Bunu ben boyadım ama burada olmaz. Güzel olmaz yani. Sen bunu al. Git şu masada bir bas bakalım defterine. Hadi. Al. Çayımı da alıyor adam ya.
Gel bakayım neymiş?
Bu ne Ahmet abi?
O kalp.
Ama çok basit oldu.
Kalp şekil olarak çok basit olabilir fırfırcığım ama fonksiyon olarak en karmaşık organımızdır. Sadece aşkı değil, inancı, cesareti ve metaneti de simgeler. Ve şunu unutma, kalpler ikiye ayrılır. İçi boş olanlar, bir de içi dolu olanlar.
Bunun içi boş mu, dolu mu?
Onun içi mi?
Evet.
Dolu.
Ha.
Hem de ağzına kadar dolu. Hatta o kadar dolu ki taşıyor bile.
Hatırlamaz. Hatırlamaz ki yani. Evlilik yıl dönümü önemsiz bir gün, ne olacak ki? Hayatta hatırlamaz. Kalpsiz adam.
Git gez istersen dünyayı bir baştan bir başa, binlerce duyguyu, binlerce özlemi bir solukta yaşa. Ama bil ki yine de bulamazsın kimsede sevginin böylesini. Git gör istersen dünyayı bir baştan bir başa, bin bir maceranın hayali peşinde dolaş dur boşuna. Şunu bil ki yine de bulamazsın kimsede sevginin böylesini. Ben sevmişsem bir kere, hem gerçekten sevmişsem, aşk görürsün ne demek, anlarsın ne demek o zaman.
Ben sevmişsem bir kere, hem gerçekten sevmişsem, aşk görürsün ne demek, anlarsın ne demek. O zaman git gör istersen dünyayı bir baştan bir başa, bin bir maceranın.